Çocuklarımız çoğu zaman konuşurken ağızlarını oynatmıyorlar. Kelimeleri mırıldanır gibi ya da karnından konuşuyormuş gibi telaffuz ediyorlar. Sevgili anneler, en zoru, en zoru, en zoru dudak tembelliğinden kurtulup hem tempolu hem de dinamik, yutmadan, yuvarlamadan net, anlaşılır konuşabilmek. Eğitimlerimizde dil, dudak, çene kaslarını güçlendiren egzersizleri tıpkı bir sporcu gibi sakin, sabırlı, sürekli uygulayarak zinde bir ağız yapısına ulaşan çocuklarımız bülbül gibi şakıyorlar. Şimdi ağız jimnastiği yapmak üzere alkışlarınızla harika çocuklarımızdan Erdem huzurlarınızda.
Merhaba, ben Erdem. Her gün ağız jimnastiği yapıyorum. Her zaman ve her yerde çok güzel konuşuyorum.